Başkan ve üyelerimiz, İl Genel Meclisi ve Belediye Meclisi üyelerimiz, değerli yol arkadaşlarım.
Ben hepinizi saygıyla selamlıyorum. Danışma Kurulumuza hoş geldiniz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak görüyoruz ki halkımızın bize çok büyük bir teveccühü var ve biz bu baskılara halkımızla birlikte sonuna kadar direneceğiz ve karşı duracağız. Bunu ülkenin her yerinde yapacağız ve yapıyoruz. Esenyurt'ta karşıysak Hakkari'de de karşıyız kayyuma, Mardin'de de karşıyız, Batman'da da karşıyız. Ülkenin neresinde antidemokratik bir uygulama varsa, bir ihlal varsa biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak oradayız, halkımızın yanındayız, haklının ve hukukun yanındayız.